Evet, sevgili Nevin ablanın uzun teşekkürlerini tekrarlamadan teşekkürlerine aynen katılıyorum. Hepinizi şahsım ve kurumumuz adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, düşünürler der ki üç türlü insan profili vardır. Birincisi bilmediğini bilmeyen insan profili. İkincisi bilmediğini bilen insan profili. Üçüncüsü ise bildiğini bilen. Ne anlama geliyor? Birincisi bilmediğini bilmeyen ama her şeyi bildiğini iddia eden, en akıllı olduğunu düşünen insan profilidir. Alıcı değildir, gelişmeye kapalıdır, sınırları bellidir ve son derece tehlikelidir. İkinci insan profili ise bilmediğini bilen, yani kabul eden, daha çok öğrenmeye ihtiyacı olduğunu, daha fazla bilgiye ihtiyaç duyduğunu, daha çok şeyler öğrenmesi gerektiğini bilir. Bu gelişme açık olan insan profilidir. Çok faydalıdır, iyidir, açıktır. Üçüncüsü ki bizde insanı kamildir, bildiğini bilen, herhangi bir dalda uzmandır. O dalda eğitim almıştır, hayat tecrübesi vardır. Kendine güvenir ve bunu da ispatlar. O söylediklerinin de arkasında durabilen insan profilidir. Yani bildiğini bilen. O anlamıyla biz kendimizi nereye koyuyoruz? İkinci insan profiline. Bilmediğimizi bilerek, kabul ederek, daha çok şeyler öğrenmemiz gerektiğini anlayarak, kabullenerek, gelişime açık bir toplum olarak, birey olarak devam etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Bu çerçevede bugün buraya geldik. Buradayız. Şuraya baktığımızda hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin bütün kurum yöneticileri bir arada. Avrupa özelinden Türkiye'ye geçmeden önce 35 yıl. Baktığınız yerden çok uzun olabilir, çok uzun bir süre olabilir. Ama bir de baktığınız yerden 35 yıl çok uzun bir dönem gibi gelmeyebilir. Bu sizin nereden baktığınıza bağlı. Ama bir toplumsal mücadele düşünün. Kalu beladan beri varız diyoruz. Ama kamu beladan varlık mücadelemizin örgütlü olan birçok farklı coğrafyadan, yani kuzeyden güneye, batıdan doğuya, dünyanın birçok ülkesinden, birçok coğrafyasından bir araya gelip ortak bir paydada buluşup bir örgütlülük tarihimiz sadece son 35 yıl.
Evet, Alevi örgütlülüğü pir talip ilişkisiyle çok önemli bir örgütlenmedir bu. Müsahiplik çok önemli bir örgütlenmedir. Aynı zamanda bugünkü bizim örgütlülük dediğimiz kavramın da aslında öznesini oluşturur Alevi inancında. Bu var. Ama ilk defa son 35 yıldır çok farklı coğrafyadan Aleviler bir araya geldiler ve örgütlendiler. O nedenle de 35 yıllık süre aslında çok uzun bir süre değil. Ama buna sığınarak 35 yılı da geçiştirme lüksümüz de yok. Bugün burada gençler konuşacak, kadınlar konuşacak, inanç kurumumuzdaki ana dedelerimiz konuşacak. Sorunlarımızı tespit etmeye çalışacağız. Ama bugün hangi konuya ne kadar zaman ayırırsak da ayıralım, bugün buradan herhangi bir şekilde çözüm üretip buradan çıkmış olmayacağız. Bu çalıştayın en büyük amacı ve hedefi önümüzdeki süreçte Büyük Alevi Gençlik Kurultayı yapılmalı. Bunu tartışmalıyız. Büyük Alevi Kadın Kurultayı yapılmalı. İnanç Yol Erkan Kurultayı yapılabilmeli. Bu tartışmalardan sonra süzüle süzüle bir yere geleceğiz. O nedenle de bugün burada sunumu yapanlar da, dinleyiciler de, bilgiyi alan ve bilgiyi aktaran da eşit düzeyde tartışarak, görüş bildirerek bu önümüzdeki süreçte özellikle de eğitim çalışmalarımızı, özellikle de örgütsel çalışmalarımızı hangi eksende yürütebileceğimizin de bize yolunu gösterecek. Son süreçte özellikle dün biliyorsunuz uluslararası ilişkiler ve diplomasi temsilciliğimizi kurduk. Dün orada yanlış bir rakam telaffuz ettim. 15 yıl dedim. Neredeyse 30 yıldır biz burada kurucu, konfederasyonumuzun kurucu başkanları, yöneticileri var. 30 yıl, 35 yıldır hizmet veren yöneticilerimiz var. Biz de 30 yıldır, küsürdür zaten bu büroyu açmak istiyorduk. Niye açamadık? Koşullarımız elverişli değildi, şartlarımız elverişli değildi. Bugün iyi bir noktaya geldik ve bunu bugün gerçekleştirebildik. Çünkü diplomasi artık dünyada savaşlar cephede kazanılmıyor. Haklar cephelerde kazanılmıyor. Kazanımlar diplomasi ilişkileri, ilişkilerin, diyaloğun geliştirilmesi, iletişimin genişletilmesi ve masa başında kazanılıyor. Almanya'dan Fransa'ya giderken arkadaşlara söyledim ki keza ben Almanya'dan Fransa'ya, İsviçre'ye, Hollanda'ya, Danimarka'ya geçerken biliyorsunuz elinizi kolunuzu sallaya sallaya sınırın bu tarafından öbür tarafına geçebiliyorsunuz. Ama o sınırlar için milyonlarca insan öldü.
Milyonlarca insan öldü. Bu sınır benimdir diye. Bu sınırı kimse geçemez diye. Ama şimdi elimizi kolumuzu sallaya sallaya sınırları geçebiliyoruz. O yüzden bu nokta Avrupa Birliği nasıl geldi? Bunu iyi okumak lazım. Yani bu coğrafya demokrasinin eşiğidir diye tanımlanıyor ama bu topraklarda ne büyük savaşlar, mezhep savaşları oldu. Ne büyük etnik savaşlar oldu. 30 yıl savaşları, 100 yıl savaşları oldu. Ama oturdular bir yerde buluştular, bir ortak paydada buluştular. Bugün dünyayı yöneten bir noktaya geldi Avrupa Birliği. Bizler de diplomasiyi bu anlamıyla da güçlü kılarak önümüzdeki süreçte yeni perspektifler oluşturmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, bu dönemde özellikle yine işte Madımak Katliam Hafıza Merkezi biliyorsunuz. Avrupa Alevi Hareketi'nin en önemli projelerinden biriydi. Tarihimiz hani ağırlıklı sözlü tarihtir. Bunun yazılı tarihe, görsel tarihe dönüştürülmesi önemlidir diyorduk. Bugüne kadar tarihimizde hep başkaları yazdı. Resmi ideoloji yazdı. Yeri geldi başka bir grup yazdı. Yeri geldi işte Alevilerin nasıl konumlandırılacaksa ona göre tarihimiz yazıldı. O yüzden Madımak Katliam Hafıza Merkezi 5 projesiyle aslında bu tarihi bertaraf edip tarihi kendimiz yazacağız. Bir alın yazısı varsa bu alın yazısını da biz çizeceğiz dedik. O anlamıyla son derece önemliydi. Ve Avrupa Alevi Hareketi Türkiye'deki Alevi kurumlarımızın değerli başkan ve yöneticileriyle, Türkiye Alevi Hareketi ile ortaklaştırdığımız o ortak akıl, o ortak mücadele, ortak ruh bu projeyi sonuçta gerçekleştirildi. Bana şu soru soruldu. Genellikle çok sorulur. Neden şimdi? Ben de bu soruyu en başta kendime sordum. Çünkü ben de sonuçta 35 yıllık Alevi Hareketi'nin 31 yılında mücadele etmiş biriyim. Ki Madımak katliamından sonra, katliamı olduğunda hemen gidip yaşadığım şehirdeki Manayım'a gidip cemevine üye oldum. Şu soruyu önce kendimize sormamız lazım. Neden Madımak katliamının 5 yıl sonrasında biz böyle bir proje yapmadık? Neden katliamın 10 yıl sonrasında 10. yılında yapmadık? Neden 15. yılında yapmadık? Neden 20. yılında yapmadık? Neden katliamın 25. yılında yapmadık? Neden bugün geldiğimiz şu 30. yılında yapma becerisini gösterdik? Sadece neden ekonomik neden miydi? Değil. Çünkü tarihsel sorumluluğu, vebali çok ağırdı ve bu ağır vebalin altına kolay kolay kimsenin elini koymayacağı bir gerçeklik vardı. O yüzden bu dönem bu cesareti gösterdik. Demek ki korkular neymiş?
Korku neymiş? Korku gereksizmiş. Korkmadan bir şeye inandığınızda yapacağınızı düşündüğünüzde yapabiliyor musunuz? Biz bunu başardık. O anlamıyla da ben buradan Madımak Katliamı Hafıza Merkezi'nin 5 projesinin hayat bulmasında 29'unda son ayağı olan sözlü tarih ve röportajlar açacağız Köln'de. Onunla noktayı koyacağız. Bu projenin başından sonuna kadar destek veren cemevlerimize, federasyonlarımıza, canlarımıza bir kez daha canı gönülden kurumumuz adına teşekkür ediyorum. Yine tarihte önemli bir sınavı da Avrupa ve Türkiye Alevi Hareketi ortaklaştırarak başarıyla geçti. Neydi? 6 Şubat depremleri. 6 Şubat depremleri, yani 6 Şubat depremi olduğu ilk günden itibaren burada genel başkanlarımızın hepsi burada. Sağ olsunlar, Türkiye ve Avrupa Alevi Hareketi koordineli bir şekilde, inanarak, en iyi şekilde, en iyi hizmeti sunabilmek için son derece büyük bir mücadele ortaya koydu. Ve Türkiye'deki bütün o coğrafyada mağdur olan herkesin de takdir ettiği, parmakla gösterdiği bir yardımlaşmayı sağladı. Hep birlikte sağladı. Bu deprem sürecinde de desteğini, katkısını esirgemeyen kurumlarımıza, yöneticilerimize, bağış yapan canlarımıza da teşekkür ediyoruz. Demek ki neymiş? İnanırsanız her şeyin en iyisini yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, 35 yıl dedik. 35 yıl önce yola çıktığımızda, ki bugün 2024 Avrupa Alevi Hareketi'nin de aynı zamanda kuruluşunun 25. yıl dönümü, 35. yıl dönümü. Buraya gelen birinci jenerasyon çok iyi bilir. Yani bizim teyzelerimiz, amcalarımız, babalarımız, dedelerimiz Avrupa'ya gideceğiz. Çalışacağız, biraz para kazanacağız. Sonra memlekete dönüp köyde bir tarla alacağız. Ya da bir çift öküz alacağız. Ya da şehire taşınacağız, çocuğumuzu okutacağız. Bu duygularla geldiler. Ve para kazandıktan sonra tekrar döneceklerini planlıyorlardı. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı ve burada kalıcı oldu. O dönemin özellikle de kurucu üyelerimizin çok akıllı bir hamle attığını görüyoruz. Baktılar ki burada biz kalıcı olacağız. Hatta hakla yürüdüğümüzde, hakla hak olduğumuzda burada sırlanacağımızı iyi gördüler. Dikkat ederseniz birçok canımız artık burada sırlanıyor, memlekete gitmiyor. Demek ki biz buradayız. İnancımızın asimile olmaması, gelecek kuşakların kendi inançlarını yaşayabilmeleri adına bu örgütlülüğü başlattılar. 35 yıl. Çok önemli. 35 yılda biraz önce hayalden bahsetti arkadaşlar.
Bugün Avrupa Alevi Hareketi'nin elde etmiş olduğu kazanımlarımıza baktığınızda o süreçte bu hareketi başlatanlar bugünü hayal edemiyorlardı. Buraya işçi olarak geldiler ama dünyayı yöneten, dünyayı elinde oynatan Avrupa Birliği'nin tam da burnunun dibine kendi ofisini açabilecek noktaya geldiler. Bunlar öyle kolay bir şey değil. Bazen ben yöneticilerimizi dinlediğimde böyle karamsar, ya işte tıkandık, işte gitmiyor, acaba ne yapacağız, yeni projeler, birçok şeyden bahsediliyor. Evet, eksiğimizi konuşacağız. Ama 35 yıllık vermiş olduğumuz mücadele ve kazanımlarımızı da unutmadan, onları da sürekli hatırlatarak bu noktalara kolay gelmediğimizi, o motivasyonumuzu, inancımızı, içimizdeki aşkı da öldürmeden eleştirilerimizi, eksiklerimizi konuşacağız. Dünya Alevi tarihine baktığınızda ne Selçuklu'da, ne ondan önceki beyliklerle yönetildiği dönemlerde, o coğrafyalarda, ne Osmanlı'da ne Cumhuriyet tarihinde hiçbir dönemde Aleviler hiçbir ülkede ya da hiçbir imparatorluktan şu Avrupa'da elde etmiş olduğumuz kazanımların binde birini bile alamamıştır. Ama biz şu an Avrupa'da anayasal bütün haklarımızı elde ettik. Bu böyle sıradan bir şey değil. Bu böyle sıradan oluşan bir gelişme değil. Bunun değerini görmek, bilmek, anlamak, kavramak zorundayız. Şimdi bir şey daha var sürekli konuştuğumuz ki onu ben çok önemsiyorum. Hani iki türlü şu anda kaygı yaşıyoruz. Bir Türkiye'de kaygılarımız var, bir de Avrupa'da kaygılarımız var. Türkiye'deki kaygılarımız ne? Türkiye'deki kaygımız acı, acı bir kaygı. Endişe, korku. Çünkü Aleviler üzerinde asimilasyon politikaları son şiddetle devam ediyor. Daha halen de yeni resmi devlet ideolojisi yeni yeni operasyonlar hazırlıyor. Biraz önce duydum arkadaşlar. Bordeaux Cemevimizde. Bordeaux'da cemevimiz var, yıllardır hizmet veriyor. Tacer abi biraz önce bana dışarıda anlattı. Onun bilgilerini istiyorum özellikle. Cemevimizin alternatifini kurabilmek adına Alevi bulamamışlar. Cem Vakfı'na yakın bir adam, kimse tam bilgileri almadım ama iki tane Sünni ayarlamışlar. Orada bir cemevi, yeni bir dernek, Alevi derneği kurmaya çalışıyorlar. Yani hınzırlık bitmedi. O yüzden Türkiye'de bu gibi baskılar son derece devam ediyor. Son derece şiddetiyle devam ediyor. Kaygılıyız. Ama sevgili canlar dostlar, Avrupa'da da kaygılıyız. Neden biliyor musunuz? Avrupa'daki kaygımız tatlı bir kaygı. Nedir bu tatlı kaygı? Biz anayasal bütün haklarımızı aldık, içini nasıl dolduracağız kaygısını yaşıyoruz şu anda.
Marifet şimdi bunun için nasıl doldurmak? İşte Almanya'da kamu tüzel kişiliği elde ettik. Kamu tüzel kişiliği ne demek biliyor musunuz? Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu örnek herhalde çok da iyi anlatır. Önümüzde koca bir okyanus vardı. Çeşit çeşit balık vardı ama biz o balıkları tutamıyorduk. Çünkü balık tutabilmek için ruhsata ihtiyacımız vardı. Ruhsatımız yoktu. Biz kamu tüzel kişiliğiyle birlikte o ruhsatımızı aldık. Şimdi istediğimiz gibi o okyanustan istediğimiz balığı tutup pişirip yemek artık bizim hünerimizde, becerimizde kalmış. Bunu yapabilecek akla da, bunu yapabilecek birikime de, bilgiye de sahibiz. Yeter ki bunları yerinde, zamanında kullanabilmek. Ama bunları yaparken de bu kurumu korumamız lazım. Bakın ben en büyük, yani içimizde birçok tartışma oldu bilirsiniz. İslam içi, İslam dışı, Türk, Kürt, HDP, CHP, parti falan birçok tartışma oldu. Herkes o tartışmaların akabinde şunu söyledi. Aha Alevi hareketi dağılacak. Aha şimdi Alevi hareketi parçalanacak. Aksine dağılmadı, parçalanmadı, büyüdü, daha da güçlendi. Çünkü bir fikir fırtınası yaptı. Gördü ki bu farklılıklar dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. Mevzu bahis konu bu farklılıklara rağmen ortak paydada nasıl buluşup hareket edeceğiz? Biz bunu başardık. Plural dediğimiz çoğulculuk anlayışını benimsedik ve bunu başardığımız için bugün bölünmeden, parçalanmadan buraya geldik. Bana sorsanız önümüzdeki burada vizyondan bahsedeceğiz, gelecekten bahsedeceğiz, birçok projeleri anlatacağız, hedeflerimizi konuşacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Ama bana sorsanız bu kurumun önümüzdeki dönem en büyük projesi nedir diye sorsanız açık altını çizerek söylemek istiyorum. En büyük projesi 35 yıldır Türkiye ya da Avrupa bir de birlikte. Bu da çok da hoşuma gitmiyor. Hem Türkiye hem Avrupa diyoruz. Alevi Hareketi 35 yıllık örgütlü mücadelesine sahip çıkması, bağımsızlık çizgisine sahip çıkması, bu kurumu bireylerin, grupların, partilerin ya da devlet resmi ideolojilerin, bu Türkiye ya da hangi Avrupa ülkesi olursa olsun onlardan korumak önümüzdeki süreçteki en büyük projemiz olur. Yani bağımsızlığımız. Bağımsızlığımız. Bunu tehdit eden kişilerin egolarına, kişilerin geleceğine, kişilerin fırsatçılığına emanet edemeyeceğimiz, serüvenlere açık tutmayacağımız kadar da çok önemli. Çok değerli.
O nedenle de dünden daha ağır koşullarla kuşatma altında olduğumuzun altını çizmek istiyorum. Çakma dernekler var, çakma federasyonlar, çakma akademiler, çakma enstitüler kuruldu, halen devam ediyor. Avrupa Alevi Düşünce Derneği kuruluyor, kuruluş yeri Ankara. Faaliyet alanı Avrupa. İçimizde istediklerini alamayanlar gittiler, kendilerine göre akademiler, enstitüler kurdular. O yüzden de içimizdeki tehdidi de iyi görmemiz lazım. Ben dış tehditten çok çekinen biri değilim. Ona karşı gardımızı da pozisyonumuzu da alırız. Ama ben en tehlikeli iç tehdidi görüyorum. İç tehdit dış tehditten daha tehlikeli olan bir noktaya doğru geldi. Bunu önlememiz lazım. Alevi tarihinin önünde bir fırsat doğdu. Tarihsel bir fırsat. 35 yıllık bir mücadeleyi yaratabildik, birlikte verdiğimiz mücadeleyle. O yüzden bunu korumamız gerekiyor. O yüzden fazla zamanınızı almadan sevgili arkadaşlar, bugün burada çalıştay yaparken hep söylüyorum, bir eksiğimiz var. Asıl onu da irdelemek lazım. Biraz önce hesapladım. Ortalama her cemevimizde 30-35 tane yöneticimiz var. Hani her bir cemevinin yönetim kurulu var, denetleme kurulu var, disiplin kurulu var, kadınlar birliği var, gençler birliği var, inanç kurulu var, kültür sanat kurulu var. Bazı cemevlerimizde 50 tane kurul üyesi var. Ortalama 35 diyelim. 35 çarpı yaklaşık 300 cemevimiz var Avrupa'da. Çarparsanız tam 10.500 tane yöneticimiz var. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok büyük bir kadrolaşma. Korkunç. Ama gelin görün ki dergimize üye olan, abone olan sayısı 1500. Yol Kulübü'ne üye olan sayısı 1200-1300. Bu şu anlama geliyor sevgili arkadaşlar. Yönetici ile dava insanı arasındaki farkı görmek zorundayız. Yönetici belli bir dönem için görev alır, çalışır, görevi bittiğinde çeker gider. Arada bir gece olur, etkinlik olur, ziyaret eder. Ama dava insanı yönetici değildir. Dava yöneticisi kalu beladan beri bu mücadele içerisinde olduğunu kabul eden, her koşulda, her şartta görev alsın almasın, sorumluluk alsın almasın, o kendini hep sorumlu hisseder. O yüzden önümüzdeki süreçte yöneticiler eyvallah ama bu kurum önümüzdeki dönemde, yani bu süreçte dava insanı sayısını çoğaltmak zorundadır.
Dava insanı sayısını çoğaltmak zorundayız. Bu da eğitimden geçiyor. Bu da daha ciddi bir örgütlenme perspektifini önümüze koyarak, tartışarak alacağımız kararlardan geçiyor. Ben inanıyorum, o yüzden bunu da başaracağız. En azından önümüzdeki yıllarda 10.500 tane yöneticimiz varsa inanıyorum ki yarısından fazlasını da dava insanı olarak kazanmış oluruz. Ve bir 5 yıl sonra da 10 yıl içerisinde de bütün yöneticilerimiz görevlerini bıraksa da dava insanı gibi bu mücadele içerisinde varlıklarını, mücadelelerini sürdürmeye devam edeceklerdir. Bunu sağlayacağız, ben buna inanıyorum. Ve karamsarlığa yer yok arkadaşlar. Artık Avrupa Alevi Hareketi yalnız değildir. Türkiye Alevi Hareketi, Avrupa Alevi Hareketi sahipsiz değildir. Dün her gelen bize tokat attı, her gelen bize söylemedik laf bırakmadı. Ama şimdi bunu yapamıyorlar. En son Türkiye'de Hacı Bektaş Veli anma etkinliklerini Devlet, Kültür Bakanlığı, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'yla işgal ettiğinde buradaki değerli başkanlarımız Hacı Bektaş Veli Belediyesi, onlara da buradan onlara teşekkür ediyorum. Çok dik durdular ve devletin yaratmış olduğu alternatif o programı reddettiler ve kendi programını uyguladılar. Yani Aleviler teslim olmuyorlar arkadaşlar. Artık Aleviler dünün Alevisi değil. Dünün Alevisi değiliz. O yüzden korkuya yer yok. Yöneticilerimiz giriş çıkışta gözaltına alıyorlar, korkutuyorlar mı sanıyorlar? Yanılıyorlar. Korkmuyoruz. İşte sevgili Enver burada. Geçen gittiğinde gözaltına alındı. Bir gün gözaltında kaldı. Sevgili Seher Başkanı, Alevi Kültür Dernekleri Başkanı 3 gün içeride kaldı. Bununla ne yapmaya çalışıyorlar? Bir korku algısı yaratmaya çalışıyorlar. Ama biz kararlıyız. Bizden önce bu mücadeleyi verenler ölümü nasıl göze almışlarsa biz de almak zorundayız arkadaşlar. Bunun başka geçidi yok. O yüzden de her şeyi göze alarak bu mücadeleyi veriyoruz, vereceğiz. El mi yaman, biz mi yamanız göreceğiz. Devlet mi yaman, biz mi yamanız göreceğiz. Ve bu devletle hesaplaşacağız. Öyle de böyle de hesaplaşacağız. İşte bu çalıştay, bu kararlılığın ortaya çıkacağı bir karar olacak, kurultay, çalıştay olacak. İşte burada bu çalıştayın sonuç bildirgesini bunun temeline oturturarak kamuoyuyla paylaşmamız lazım. Ne pahasına olursa olsun asla işbirlikçilerle, kendi inancına, ikrarına, yoluna ihanet edenlerle, cemevi başkanlığına dahil olanlarla asla yolumuzun olmayacağını açık söyleyeceğiz. Kim Avrupalı Alevi hareketine kem gözle bakıyor?
Çakma kurumlar, dernekler neyse adı kuruyorsa asla bu kurumlar onlara geçit vermeyecek, vermemelidir. Bugün burada bunun kararını çıkacaktır. İnanıyorum bu çalıştay önümüze çok değerli perspektifler sunacaktır. Bir kez daha katılımınız, bir kez daha düşünsel sunacağınız desteğiniz, yardımlaşmanız bize çok güç katacak. Avrupa Alevi Hareketimiz, Türkiye Alevi Hareketimizle birlikte son 5 yıldır istikrarlı bir şekilde yürüttüğümüz, özellikle son 5 yıldır istikrarlı bir şekilde yürüttüğümüz ortak Alevi hak mücadelesini daha da büyüteceğiz. Daha kararlı kararlarımızla daha kararlı bir şekilde yürümeye devam edeceğiz. Bu yolda hep şunu söylerim. Hak neyse hakkaniyet de onun yanında olsun. Bozatlı Hızır hepimizin her yerde yardımcısı olsun, ışığı olsun, rehberi olsun. Hepinizi canı gönülden bir kez daha kutluyorum, teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyon Eşit Başkanlarımız Hüseyin Başkan ve Nevin Başkan'a teşekkür ediyoruz.